Kalkova köyünde ayvar yapıyoruz. Akşam biberlerimizi topladık bahçeden. Közledik.
Şimdi ayvar yaparım.
Biberlerimizi soyduk, öğüttük. Bugün ateşe koyduk.
Abi.
Odunlarımız yanıyor. Ayverimiz oluyor.
Kuş yok, kuş.
Kaç kilodan yapıyorsunuz biber?
elli kilodan altmış falan.
Ne katıyorsunuz içine? Biber,
Biber, zeytinyağı, tuz.
tuz. Biber, zeytinyağı, tuz. Kaç saat kaynıyor?
üç saat, üç buçuk saat.
Kaynıyor. Hiç durmadan karıştırıyorsunuz.
Evet, hiç durmadan karıştırıyoruz.
Kahvaltılarda olmazsa olmazımız.
Evet. Yanına peynir, çay.
Her köyde farklı yapılıyor değil mi?
Evet. Bazıları patlıcan da katar.
Kalkova'da sade biber.
Kalkova'da sade biber, biberli sevenler biberle yapar. Patlıcanla da yapan var.